Herkese merhaba. Bugün günlerden ne bir bakalım, düşünelim. Aa, 3 Aralık Engelliler Günü'ymüş. Kutlu olsun. Kutlu mu olsun? Hayır. Kutlu olmasın. Neden? Ben işitme engelliyim. Okul hayatım boyunca ilkokuldan ortaokula kadar sürekli işaret diliyle eğitim gördüm. Şimdi lise oldum, konuşanlarla beraber karma eğitime başladım. Tamam, ben işaret diliyle eğitim görüyorum ama bütün işitme engelliler işaret diliyle eğitim görmüyor. İşaret diliyle eğitim bütün işitme engellilerin hakkıdır. Hepinizi çok seviyorum. Herkese merhabalar. Bugün günlerden ne? 3 Aralık Engelliler Günü kutlu olsun. Hayır, ben de kutlamıyorum. Ben işitme engelli bir bireyim. İlkokulda, ortaokulda kendi dilim olan işaret diliyle eğitim aldım. Şimdi liseye başladım. Konuşanlarla beraber karma bir okulda okuyorum. Öğretmenimiz de konuşuyor ama işaret diliyle eğitim veriyor bize. Okuldaki diğer arkadaşlarla iletişim konusunda onlar bana cümle yazıyor, veriyor. Anlaşmak için ben anlamıyorum. Ben işaret yapıyorum, onlar anlamıyor. Toplumdaki bu iletişim problemini ortadan kaldırmak için konuşanların işaret dili öğrenmesi lazım. Hepinize sevgiler. Evet, gel. Ne işaret? <laughs> Gel. Güzel bak, yüzünüz görünsün. Tamam, gel. Hı. Evet. Ne yapalım? İşaret. Hepinizi seviyoruz. Tamam, bu sevmek, unutmayın. Konuşanlara uyarı. Herkes işaret dili öğrenmesi mecbur. Evet, bugün 3 Aralık. Ben de sevmiyorum. Kutlu olsun. Kutlamayın, işaret öğrenin. Hadi hadi. <laughs>